Aleykümselam Rafa, hoş geldin. Günaydın. Bıksın ya Rafa. Umurumuzda değil kimse. Biz onlar için çekmiyoruz o videoları. Ay, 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 ay. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kardeşim çık o zaman yayından. İzleme o zaman. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Rafa kardeşim genel video çekiyoruz genel. İzleyen izlesin, izlemeyen izlemesin. Bize ne? Para kazanıyoruz o videolardan biz. Ben de çok memnun değilim yani. Aynı video çekmek. <clears throat> Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Ne diyeceğim? Yeni gelenler ekranları çift tıklayın. Hoş geldiniz. Sabitledim. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler ekranlara çift tıklayın. Günaydın. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Yeni gelenler merhaba. <clears throat> Mavi hoş geldin. İçiyorum işte biz. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkes hoş geldi. Aleykümselam İstek, hoş geldin. Konumuz yok. Alice. Hangi Alice? İsim niye değiştiriyorsunuz ya? Hoş geldiniz yeni gelenler. Günaydın. <clears throat> Ekranları çift tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Uzun videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Ha, anladım Alice. Hoş geldin. Ama ismini değiştirme sürekli. İstek video kanalı güzel olmuş. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız? Sağ ol Rafa. Leyla hoş geldin. <clears throat> Uzun videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kısalar zaten izleniyor.
YouTube hakkında bilgi, panik atak tedavisiyle alakalı videolar çekiyorum arkadaşlar. Arabalarla videolar çekiyorum. Var da var köyde videolar, kamp videoları, gezi videoları. Bir dünya videom var. Hangisini izlemek istiyorsan izle. Uzun videolarda değişik videolarım var bir dünya. Günaydın herkese, hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her an benimle misiniz? Aynen, her masada varım. Günaydın arkadaşlar. Bana günaydın en doğrusu, yeni uyandım. <clears throat> Hoş geldiniz. Katıllarımız var arkadaşlar. on T L'den beş bin T L'ye kadar katıllarla destek olabilirsiniz kanalımıza. İleride değişik içerikler çekmeye çalışacağız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yeni gelenler. Nasılsınız? Nasılsınız arkadaşlar? Sevgi gönülden gelen bir duygudur. Arkadaşça sevsem razıydım yine. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Neler yapıyorsunuz? Kimler nereden katılıyor? Çatıdakiler nereden izliyorsunuz? Hoş geldiniz. Gizli olan kardeşler. Welcome from Turkey. My name is İsmail. altmış iki kişiyiz. dört tane beğenimiz var. Hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? <clears throat> Komik adam hoş geldin. Komik İtalyanca konuşuyor bize. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Welcome from Turkey. My name is İsmail.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol Rafa. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? <coughs> Çay alıp geliyorum. Gönülden gelen derdi budur. Arkadaşça sevsen razıydım yine. Hayır, günaydın aşkitolarım. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Neler yapıyorsunuz? Şu beğeniyi bir altmış yapalım mı? Çatıdakiler nereden katılıyorsunuz? Günaydın. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Nerelerde izliyorsunuz bizi? Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem, bu dert beni güldürecek. Yardan mı senden mi gelsem? Ah ah ah, gülüyorum. Ah ah ah, gülüyorum. Vallahi çok seviyorum. Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem, bu dert beni güldürecek. Candan mı yardan mı gelsem? Ah ah ah, gülüyorum. Ah ah ah, gülüyorum. <clears throat> Ray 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 ray. on bir tane kanal mı var? İstek. Sen kaç yaşındasın ya? Aleykümselam Ali Banar. Hoş geldin. Oruç zamanı mı Umut? Hoş geldin. on sekiz tane kanalın mı var? Ne yaptın kız sen öyle? on sekiz tane kanal. on saniyeden fazla engellemeyin arkadaşlar. Günaydın. Çok mu ünlü Ali Banar? Kaç abonesi var? Hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Rafa ünlü olsaydı bizi de ünlü yapardı. Uzun videoları izleyin arkadaşlar, genellikle uzun. Hoş geldiniz. <clears throat> Vay anam vay. <laughs> Rafa ne diyor bu ya? Rafa Babuş. Ali Banar ne diyor? Günaydın arkadaşlar. Adam gelip de kendi kanalı olup da bizim kanalda moderatörlük yapar mı? <laughs> Nasıl güldüm ama. Rusya'dan biri mi katıldı? Rusça yazan varsa Hamka Hamka. O da Rusça yazardı baş harfi. Hamka Hamka ne? Çok ünlü diyor Rafa Babuş diyor. Doğru mu? Rafa Babuş diyor çok ünlü diyor. Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayın düşmeye başladı gene.
Doğrudur istek. Ayşe hoş geldin. Aleykümselam. Yok yok, banlama, bırak. Demek ki senin adında başka bir ünlü. Arkadaşlar, ekranları çift tıklayabilir miyiz? Abone olabilir miyiz kanalımıza? Yeni gelenler hoş geldiniz. Yani keşke ünlü olsam diyor Rafa bak. Yeni gelenler hoş geldiniz. Semra hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Rafa Babuş'a da abone olun arkadaşlar. Aleykümselam İbrahim, hoş geldin. Yok, çay içiyorum ya. Kurban. Yeni çay demledim. Rafa'ya da abone olun arkadaşlar. Rafa Babuş'a. Walter hoş geldin. From Turkey. My name is İsmail. How are you today? Welcome Turkey. Şu Rafa Babuş'a da abone olun. Banner hoş geldiniz. Güler hoş geldin. Evet, günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelenler merhaba. Merhaba sana güzel dostlarım. Merhaba, merhaba, merhaba. I am from train, tran, tran, tan, tan, tran, tran, tran. I am sorry, Walter, Turkey. Welcome.
How are you today, Walter? What? Gençler bana da abone olun diyor. Rafa Babuş'a da abone olun arkadaşlar. Onu da onu da ünlü yapalım haydi. Yes, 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 kom, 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 kom. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Sen ne dersen de ha ha ha. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. <clears throat> Hoş geldiniz. Yeni gelenler Rafa Babuş'a da abone olun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Günaydın. Herkese merhaba.
Günaydın. Şu yayını bir yenileyelim arkadaşlar, bekleyin.